Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tepsi kebabı yapacağım. Diğer adıyla da kilis tava. Haydi bunun yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımıza altı yüz gram kıymamızı alalım. Daha sonra baharatlarımız var. Birer çay kaşığı kimyon, karabiber, toz biber, tuz ilave edelim. Ve altı adet sarımsağı, ezilmiş sarımsağımızı ilave edelim. Daha sonra rondodan geçirdiğimiz iki adet soğanımızı ilave ediyoruz. Ve iki adet kapya biber. Daha sonra iki adet yeşil biberimizi ilave ediyoruz. Ve yarım bağ maydanozumuzu da ilave edip iç harcımızı güzelce karıştırıyoruz. İç harcımızı burada güzelce karıştırmak çok önemli. Çünkü içindeki malzemelerin birbirine özleşmesi lazım. O yüzden hemencecik karıştırıp bırakmayalım. İç harcımız hazır. Orta boy fırın tepsimize bir yemek kaşığı domates salçası ve bunu açalım su ile ve tepsimizi tabanına yayalım. Kalan sosumuzu da üzeri için tekrar kullanacağız. Bu kadar yeterli olacak. Daha sonra hazırladığımız harcımızı tepsimize azar azar alalım. Burada bir püf noktası vermek istiyorum. İç harcımızı tepsimize yayarken böyle sıkı sıkı parmaklarımızın ucuyla birbirine birleştirecek gibi yayalım. Piştikten sonra ayrılmaması için, birbirine yapışması için bu önemli. Son olarak da kenarlarını da güzelce düzleyelim. Düzgün bir görüntüsü olması için. Ve daha sonra da dilimlere ayıracağız.
Ve geriye kalan sosumuzu da üzerine fırça yardımıyla sürelim. Tavamıza su koymayacağız. Çünkü içinde zebze olduğu için e, gayet yeterli bir şekilde sulanacaktır. O su da zaten e, tepsi kebabımıza yeterli olacaktır. Ve üzerine de iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Ve üzerinin zebzesi için domates ve yeşil biberlerimiz var. Kenarlarına güzelce dizelim. Tepsi kebabımız önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırınımızda pişirelim. Yemeğimizin lezzeti kadar da göze hitap etmesi, görseli de önemli. O yüzden domateslerimizi güzelce kenarına diziyoruz. Daha sonra yeşil biberlerimiz var. Onları da dilimlediğimiz taraflara dizeceğiz. Yeşil biberlerimizi de diziyoruz.
Tepsi kebabımızı pişmesi için fırınımıza gönderiyoruz. Evet, tepsi kebabımız hazır. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Görüntüsü kadar da lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.